Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bitkilerimiz için oldukça faydalı olacak bir bitki besini hazırlıyoruz. Bunun için gereken malzemeler muz kabuğu ve su. Muz kabukları için ben muzlarımı ayıklamaya başlıyorum ve bu aşamada sizlere muz kabuğu suyumuzun faydalarından bahsedeyim. Muz kabuğunda oldukça fazla magnezyum ve potasyum olduğundan dolayı kabukları suda beklettiğimizde de bu magnezyum ve potasyum suya geçmiş oluyor. Ve böylelikle bu suyla çiçeklerimizi suladığımızda çiçeklerimizin daha canlı, diri, bakımlı ve küçük çiçekler açan çiçeklerimizin de daha çok çiçek açmasını sağladığını göreceksiniz. Muz kabuklarımı soydum ve parçalayarak boş bir kavanoza dolduruyorum. Ben bugün 3 muz koydum. Yarın yine muzlarımı soyduğumda bu kavanozun içine ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi tüm kabukları dolduruyorum. Ve daha sonra üstünü geçecek şekilde su ekleyeceğim kavanozuma. Evet, şimdi muzlarımın üzerine suyumu ekliyorum. Suyu ekledikten sonra kapağını kapatıp yaklaşık bir hafta boyunca bir kenarda bekletiyorum. Ve bu bir hafta içinde muz kabuğu suyum şu an elimde gördüğünüz renge ulaşmış oluyor. Ben bunu sizlere göstermek için bir hafta önceden hazırlamıştım. Bütün minerallerimiz suyun içine geçti. Muz kabuklarımız karardı gördüğünüz gibi. Suyumu süzüyorum. Bugün çiçek sulama günüm olduğu için ben şimdi tüm çiçeklerimi masamın üzerine toplayıp geleceğim. Sukulentlerden şans bambusuna, peygamber kılıcından bonsai'ye, evinizde hangi tür çiçek varsa ya da bahçenizde hepsi için kullanabilirsiniz. Gayet canlı, diri ve bakımlı olmalarını sağlayacak çiçeklerimizin. Ben hepsini suluyorum. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş oluyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.